Altıncı sebep, sözlerin telifi vasıtasıyla Kur'an'a hizmetimize bir mükafat-ı acile ve bir vasıta-i teşvik olan inayat-ı Rabbaniye bir muvaffakiyettir. Muvaffakiyet ise izhar edilir. Muvaffakiyetten geçse olsa olsa bir ikram-ı ilahi olur. İkram-ı ilahi ise izharı bir şükrü manevidir. Ondan dahi geçse olsa olsa hiç ihtiyarımız karışmadan bir keramet-i Kur'aniye olur. Biz mazhar olmuşuz. Bu nevi ihtiyarsız ve habersiz gelen bir kerametin izharı zararsızdır. Eğer adi keramatın fevkine çıksa, o vakit olsa olsa Kur'an'ın icaz-ı manevisinin şuleleri olur. Madem icaz izhar edilir, elbette icaza yardım edenin dahi izharı icaz hesabına geçer, hiç medarı fahr ve gurur olamaz, belki medarı hamd ve şükrandır. Yedinci sebep, nevi insanın %80'i ehli tahkik değildir ki, hakikate nüfuz etsin ve hakikati hakikat tanıyıp kabul etsin. Belki surete, hüsnü zanna binaen, makbul ve mutemed insanlardan işittikleri mesaili takliden kabul ederler. Hatta kuvvetli bir hakikati zayıf bir adamın elinde zayıf görür ve kıymetsiz bir meseleyi kıymettar bir adamın elinde görse kıymettar telakki eder. İşte ona binaen benim gibi zayıf ve kıymetsiz bir biçarenin elindeki hakaik-i imaniye ve Kur'aniyenin kıymetini ekser nasın noktayı nazarında düşürmemek için bilmecburiye ilan ediyorum ki, ihtiyarımız ve haberimiz olmadan birisi bizi istihdam ediyor. Biz bilmeyerek bizi mühim işlerde çalıştırıyor. Delilimiz de şudur ki, şuurumuz ve ihtiyarımızdan hariç bir kısım inayata ve teshilata mazhar oluyoruz. Öyleyse o inayetleri bağırarak ilan etmeye mecburuz. İşte geçmiş yedi esbaba binaen külli birkaç inayet-i Rabbaniye'ye işaret edeceğiz. Birinci işaret. 28. mektubun 8. meselesinin birinci nüktesinde beyan edilmiştir ki, tevafukattır. Ez cümle, Mucizat-ı Ahmediye mektubatında 3. işaretinden ta 18. işaretine kadar 60 sayfa, habersiz bilmeyerek bir müstensihin nüshasında iki sayfa müstesna olmak üzere mütebaki bütün sayfelerde kemale müvazenetle 200'den ziyade Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam kelimeleri birbirine bakıyorlar. Kim insaf ile iki sayfaya dikkat etse tesadüf olmadığını tasdik edecek. Halbuki tesadüf olsa olsa bir sayfada kesretli emsal kelimeleri bulunsa yarı yarıya tevafuk olur, ancak bir iki sayfada tamamen tevafuk edebilir.
O halde böyle umum sayfelerde Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam kelimesi 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun veya daha ziyade olsun, kemali mizan ile birbirinin yüzüne baksa, elbette tesadüf olması mümkün değildir. Hem 8 ayrı ayrı müstensihin bozamadığı bir tevafukun kuvvetli bir işareti gaybiye içinde olduğunu gösterir. Nasıl ki ehli belagatın kitaplarında belagatın derecatı bulunduğu halde Kur'an-ı Hakîm'deki belagat derece-i icaza çıkmış. Kimsenin haddi değil ki ona yetişsin. Öyle de Mucizat-ı Ahmediye'nin bir aynesi olan 19. mektup ve Mucizat-ı Kur'aniye'nin bir tercümanı olan 25. söz ve Kur'an'ın bir nevi tefsiri olan Risale-i Nur eczalarında tevafukat, umum kitapların fevkinde bir derece-i garabet gösteriyor. Ve ondan anlaşılıyor ki Mucizat-ı Kur'aniye ve Mucizat-ı Ahmediye'nin bir nevi kerametidir ki o aynelerde tecelli ve temessül ediyor. İkinci işaret, hizmet-i Kur'aniye'ye ait inayat-ı Rabbaniye'nin ikincisi şudur ki, Cenab-ı Hak benim gibi kalemsiz, yarım ümmi, diyar-ı gurbette, kimsesiz, ihtilattan men edilmiş bir tarzda, kuvvetli, ciddi, samimi, gayyur, fedakar ve kalemleri birer elmas kılınç olan kardeşleri bana muavin ihsan etti. Zayıf ve aciz omuzuma çok ağır gelen vazife-i Kur'aniyeyi o kuvvetli omuzlara bindirdi, kemal-i kereminden yükümü hafifleştirdi. O mübarek cemaat ise Hulusi'nin tabiriyle telsiz telgrafın ahizeleri hükmünde ve Sabri'nin tabiriyle nur fabrikasının elektriklerini yetiştiren makineler hükmünde ayrı ayrı meziyetleri ve kıymettar muhtelif hasiyetleriyle beraber yine Sabri'nin tabiriyle bir tevafukat-ı gaybiye nevi'inden olarak şevk ve sa'yu gayret ve ciddiyette birbirine benzer bir surette esrar-ı Kur'aniyeyi, envar-ı imaniyeyi etrafa neşretmeleri ve her yere eriştirmeleri ve şu zamanda yani hurufat değişmiş, matbaa yok, herkes envar-ı imaniyeye muhtaç olduğu bir zamanda ve fütur verecek ve şevki kıracak çok esbab varken, bunların fütursuz, kemali şevk ve gayretle bu hizmetleri doğrudan doğruya bir kerameti Kur'aniye ve zahir bir inayeti ilahiyedir. Evet, velayetin kerameti olduğu gibi niyet-i halisenin dahi kerameti vardır. Samimiyetin dahi kerameti vardır. Bahusus lillah için olan bir uhuvvet dairesindeki kardeşlerin içinde ciddi, samimi tesanüdün çok kerametleri olabilir. Hatta şöyle bir cemaatin şahs-ı manevisi bir veli-i kâmil hükmüne geçebilir. İnayata mazhar olur.
İşte ey kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'an'da arkadaşlarım! Bir kalayı fetheden bir bölüğün çavuşuna bütün şerefi ve bütün ganimeti vermek nasıl zulümdür, bir hatadır. Öyle de şahs-ı manevinizin kuvvetiyle ve kalemleriniz ile hasıl olan fütuhattaki inayatı benim gibi bir biçareye veremezsiniz. Elbette böyle mübarek bir cemaatte tevafukat-ı gaybiyeden daha ziyade kuvvetli bir işaret-i gaybiye var ve ben görüyorum. Fakat herkese ve umuma gösteremiyorum. Üçüncü işaret, Risale-i Nur eczaları bütün mühim hakaik-i imaniye ve Kur'aniyeyi hatta en muannide karşı dahi parlak bir surette ispatı çok kuvvetli bir işaret-i gaybiye ve bir inayet-i ilahiyedir. Çünkü hakaik-i imaniye ve Kur'aniye içinde öyleleri var ki en büyük bir dahi telakki edilen İbn Sina fehminde aczini itiraf etmiş. Akıl buna yol bulamaz demiş. 10. Söz Risalesi o zatın dehasıyla yetişemediği hakaiki avamlara da çocuklara da bildiriyor. Hem mesela sırrı kader ve cüz-i ihtiyarinin halli için koca Sad-ı Taftazani gibi bir allame 40-50 sayfede meşhur Mukaddemat-ı İsna Aşer namıyla Telvih Nam kitabında ancak hallettiği ve ancak havassa bildirdiği aynı mesaili kadere dair olan 26. sözde ikinci mebhasın iki sayfasında tamamiyle hem herkese bildirecek bir tarzda beyanı eseri inayet olmazsa nedir? Hem bütün ukulü hayrette bırakan ve hiçbir felsefenin eliyle keşfedilemeyen ve sırrı hilkat-ı alem ve tılsım-ı kainat denilen ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın icazıyla keşfedilen o tılsım-ı müşkil küşa ve o muammâ-i hayretnüma 24. mektup ve 29. sözün ahirindeki remizli nüktede ve 30. sözün tahavvülat-ı zerratın 6 adet hikmetinde keşfedilmiştir. Kainattaki faaliyet-i hayretnümanın tılsımını ve hilkat-ı kainatın ve akıbetinin muammasını ve tahavvülat-ı zerrattaki harekatın sırrı hikmetini keşf ve beyan etmişlerdir. Meydandadır, bakılabilir. Hem sırrı ehadiyet ile şeriksiz vahdet-i rububiyeti, hem nihayetsiz kurbiyeti ilahiye ile nihayetsiz budiyetimiz olan hayretengiz hakikatları kemal-i vuzuh ile 16. söz ve 32. söz beyan ettikleri gibi kudret-i ilahiyeye nispeten zerrat ve seyyarat müsavi olduğunu ve haşr-ı azamda umum ziruhun ihyası bir nefsin ihyası kadar o kudrete kolay olduğunu ve şirkin hilkat-ı kainatta müdahalesi imtina derecesinde akıldan uzak olduğunu kemal-i vuzuh ile gösteren 20. mektuptaki ve huve alâ külli şeyin kadir kelimesi beyanında ve üç temsili havi onun zeyli şu azim sırrı vahdeti keşfetmiştir.
Hem hakaik-i imaniye ve Kur'aniyede öyle bir genişlik var ki, en büyük zekâ-i beşeri ihata edemediği halde, benim gibi zihni müşevveş, vaziyeti perişan, müracaat edilecek kitap yokken, sıkıntılı ve süratle yazan bir adamda, o hakaikin ekseriyeti mutlakası dekaikiyle zuhuru, doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakîm'in icaz-ı manevisinin eseri ve inayet-i Rabbaniye'nin bir cilvesi ve kuvvetli bir işaret-i gaybiyedir. Dördüncü işaret. 50-60 risaleler öyle bir tarzda ihsan edilmiş ki, değil benim gibi az düşünen ve zuhurata tebaiyet eden ve tetkike vakit bulamayan bir insanın, belki büyük zekalardan mürekkep bir ehli tetkikin say ve gayretiyle yapılmayan bir tarzda telifleri, doğrudan doğruya bir eseri inayet olduklarını gösteriyor. Çünkü bütün bu risalelerde bütün derin hakaik, temsilat vasıtasıyla en ami ve ümmi olanlara kadar ders veriliyor. Halbuki o hakaikin çoğunu büyük alimler tefhim edilmez deyip değil avama belki havassa da bildiremiyorlar. İşte en uzak hakikatları en yakın bir tarzda, en ami bir adama ders verecek derecede, benim gibi Türkçesi az, sözleri muğlak, çoğu anlaşılmaz ve zahir hakikatları dahi müşkilleştiriyor diye eskiden beri iştihar bulmuş ve eski eserleri o suy iştiharı tasdik etmiş bir şahsın elinde bu harika teshilat ve suhulet-i beyan, elbette bila şüphe bir eseri inayettir ve onun hüneri olamaz ve Kur'an-ı Kerim'in icaz-ı manevisinin bir cilvesidir ve temsilat-ı Kur'aniyenin bir temessülüdür ve inikasıdır. Beşinci işaret. Risaleler umumiyetle pek çok intişar ettiği halde en büyük alimden tut, ta en ami adama kadar ve ehli kalp büyük bir veliden tut, ta en muannid dinsiz bir filosofa kadar olan tabakat-ı nas ve taifeler o risaleleri gördükleri ve okudukları ve bir kısmı tokatlarını yedikleri halde tenkit edilmemesi ve her taife derecesine göre istifade etmesi, doğrudan doğruya bir eseri inayet-i Rabbaniye ve bir keramet-i Kur'aniye olduğu gibi, çok tetkikat ve taharriyatın neticesiyle ancak husul bulan o çeşit risaleler, fevkalade bir süratle hem idrakimi ve fikrimi müşevveş eden sıkıntılı inkıbaz vakitlerinde yazılması dahi bir eser-i inayet ve bir ikram-ı Rabbani'dir. Evet, ekser kardeşlerim ve yanımdaki umum arkadaşlarım ve müstensihler biliyorlar ki, 19. mektubun 5 parçası birkaç gün zarfında her gün 2-3 saatte ve mecmu 12 saatte hiçbir kitaba müracaat edilmeden yazılması, hatta en mühim bir parça ve o parçada lafzı Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam kelimesinde zahir bir hatem-i nübüvveti gösteren 4. cüz, 3-4 saatte dağda, yağmur altında ezber yazılmış.
Ve 30. söz gibi mühim ve dakik bir risale 6 saat içinde bir bağda yazılmış. Ve 28. söz Süleyman'ın bahçesinde bir nihayet 2 saat içinde yazılması gibi ekser risaleler böyle olması ve eskiden beri sıkıntılı ve munkabız olduğum zaman en zahir hakikatları dahi beyan edemediğimi, belki bilemediğimi yakın dostlarım biliyorlar. Hususan o sıkıntıya hastalık da ilave edilse, daha ziyade beni dersten, teliften men etmekle beraber, en mühim sözler ve risaleler, en sıkıntılı ve hastalıklı zamanımda, en süratli bir tarzda yazılması, doğrudan doğruya bir inayet-i ilahiye ve bir ikram-ı Rabbani ve bir keramet-i Kur'aniye olmazsa nedir? Hem hangi kitap olursa olsun, böyle hakaik-i ilahiyeden ve imaniyeden bahsetmiş ise, alâ külli hal, bir kısım mesaili bir kısım insanlara zarar verir ve zarar verdikleri için her mesele herkese neşredilmemiş. Halbuki şu risaleler ise şimdiye kadar hiç kimsede çoklardan sorduğum halde sui tesir ve aksülamel ve tahtişi ezhan gibi bir zarar vermedikleri doğrudan doğruya bir işareti gaybiye ve bir inayet-i Rabbaniye olduğu bizce muhakkaktır. Altıncı işaret. Şimdi bence kat'iyet peyda etmiştir ki, ekser hayatım, ihtiyar ve iktidarımın, şuur ve tedbirimin haricinde öyle bir tarzda geçmiş ve öyle garip bir surette ona cereyan verilmiş, ta Kur'an-ı Hakîm'e hizmet edecek olan bu nevi risaleleri netice versin. Adeta bütün hayat-ı ilmiyem, mukaddemat-ı ihzariye hükmüne geçmiş ve sözler ile icaz-ı Kur'an'ın izharı, onun neticesi olacak bir surette olmuştur. Hatta şu 7 sene nefyimde ve gurbetimde ve sebepsiz ve arzumun hilafında tecerrüdüm ve meşrebime muhalif yalnız bir köyde imrar hayat etmekliğim ve eskiden beri ülfet ettiğim hayat-ı içtimaiyenin çok rabıtalarından ve kaidelerinden nefret edip terk etmekliğim, doğrudan doğruya bu hizmet-i Kur'aniyeyi halis, safi bir surette yaptırmak için bu vaziyet verildiğine şüphem kalmamıştır. Hatta çok defa bana verilen sıkıntı ve zulmen bana karşı olan tazyikat perdesi altında bir dest-i inayet tarafından merhametkârane Kur'an'ın esrarına hasr-ı fikrettirmek ve nazarı dağıtmamak için yapılmıştır kanaatindeyim. Hatta eskiden mütalaya çok müştak olduğum halde bütün bütün sair kitapların mütalasından bir men, bir mücanebet ruhuma verilmişti. Böyle gurbette medarı teselli ve ünsiyet olan mütalayı bana terk ettiren, anladım ki doğrudan doğruya ayat-ı Kur'aniyenin üstad-ı mutlak olmaları içindir.
Hem yazılan eserler, risaleler, ekseriyet-i mutlakası, hariçten hiçbir sebep gelmeyerek, ruhumdan tevellüt eden bir hacete binaen, ani ve def'i olarak ihsan edilmiş. Sonra bazı dostlarıma gösterdiğim vakit demişler, şu zamanın yaralarına devadır. İntişar ettikten sonra ekser kardeşlerimden anladım ki, tam şu zamandaki ihtiyaca muvafık ve derde layık bir ilaç hükmüne geçiyor. İşte ihtiyar ve şuurumun dairesi haricinde mezkür haletler ve sergüzeşt hayatım ve ulumların envalarındaki hilaf-ı adet ihtiyarsız tetebbuatım böyle bir netice-i kutsiyeye müncer olmak için kuvvetli bir inayet-i ilahiye ve bir ikram-ı Rabbani olduğuna bende şüphe bırakmamıştır. Yedinci işaret. Bu hizmetimiz zamanında 5-6 sene zarfında bila mübalağa 100 eseri ikram-ı ilahi ve inayet-i Rabbaniye ve keramet-i Kur'aniyeyi gözümüzle gördük. Bir kısmını 16. mektupta işaret ettik. Bir kısmını 26. mektubun 4. mebhasının mesail-i müteferrikasında, bir kısmını 28. mektubun 3. meselesinde beyan ettik. Benim yakın arkadaşlarım bunu biliyorlar. Daimi arkadaşım Süleyman Efendi çoklarını biliyor. Hususan sözlerin ve risalelerin neşrinde ve tashihatında ve yerlerine yerleştirmekte ve tesvit ve tebyizinde fevkal memul kerametkârane bir teshilata mazhar oluyoruz. Kerameti Kur'aniye olduğuna şüphemiz kalmıyor. Bunun misalleri yüzlerdir. Hem maişet hususunda o kadar şefkatle besleniyoruz ki, en küçük bir arzuyu kalbimizi bizi istihdam eden sahibi inayet tatmin etmek için fevkal memul bir surette ihsan ediyor. Ve hakeza. İşte bu hal gayet kuvvetli bir işaret-i gaybiyedir ki biz istihdam olunuyoruz. Hem rıza dairesinde hem inayet altında bize hizmet-i Kur'aniye yaptırılıyor. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke rıdaen ve lihakkihi edâen ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen kesira. Amin.